Yusuf amca hoş geldin.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Nasılsın? İyi diyelim diyorsun.
İnşallah.
İnşallah. Mutlu oldun, diplomayı aldın.
Diplomayı aldım. Nasıl, nasıl sevindim biliyor musun? Nasıl sevindim yavrum. Allah iyi insanlarla karşılaştırmış. Yavrum bak.
Çok istediğin bir şeymiş senin bu Yusuf amca.
Kızım.
Sen kızının da oğlunun da okumasını istemişsin. Emine Hanım biraz anlattı.
Ben okuyamadım.
Evet.
Çocuklarım okumasını istedim hep.
Evet.
Çocuklarım okusun, ayakları üzerine dursun dedim. Bak. O. Onun için dolma kalem aldım. Ya yavrum ayakları üzerine dursun da imzasını atabilsin diye. Ama kısmet olmadı. Biz gittik Avrupalara. Kızım kalmış buralarda ama iyi insanlarla karşılaşmış. Bak, diplomasını almış. Çok mutluyum, çok, çok mutluyum ben kızım.
Evet. Ben de siz mutlu oldunuz diye çok mutlu oldum açıkçası.
Teşekkür ederim.
Yusuf amca siz erken mi evlendiniz? Niye okumadınız?
Ben on dokuz yaşında evlendirdi annem bizi.
on dokuz yaşında.
on dokuz yaşında.
Bir erkek için hele çok genç.
İlkokul bitirdikten sonra, ben ilkokul, ilkokul bitirdikten sonra babam yoksuldu. Bir şeyimiz yoktu. Babama yardım ettim. Ondan sonra da babamların tarladaki işleri bittikten sonra gidip komşuların işlerine yap, çalışmaya başlamıştım. Komşuların işlerine yardım ediyordum. Orada ismi duyuluyordu. Ondan sonra annem babam düşünmüşler. Bu ayakları üzerine artık oğlan durabiliyor. Bunu evlendirelim.
Eskiden böyleydi.
Evlendirdiler. on dokuz yaşında. yirmi yaşında bir oğlum oldu. Hüseyin.
Allah bağışlasın.
Arkasını iki yıl sonra kızım Emine oldu. Onları köyde önce ilkokulu bitirdik. Ondan sonra liseye giderken öğretmen öğretmeni vardı Hüseyin. Dedi şey yapsın. Bu çocuğu dedi okuması iyi. Bunu dedi yatılı okulların sınavlarına sokalım, orada okusun dedi.
Hüseyin için.
Hüseyin için. Ben de sınavda kazanmış ildeki liseye gönderdim.
Çok iyi yaptın.
Kızım da gözümün önünde olsun diye ilçedeki liseye yazdırdım.
Hı hı.
Ama kızım on altı, on altı yaşında geldi.
Bir hata yapmış.
Geldi bana dedi ki baba ben evleneceğim. Çok kızdım. Çok kızdım. Ondan sonra buna bir tokat attım. O tokadı attım ama içim kan ağlıyordu be kızım. Kan ağladı. Hala da kan ağladı. Pişman oldum. Yavrum ondan sonra da yavrum evlendi. Kendi tercihini yaptı.
Kaçmış gitmiş, evet.
Gitti. Çok aradım.
Aradınız mı sahi, onu soracaktım Yusuf amca.
Çok aradım. Aradım. Gittim. O köy meydanlarında geceleri dolaşmaya başladım. Kızım belki pencereden bakar diye. Kızımı görürüm diye. Ama göremedim. Oradakiler mani oldular bana. Kan davası çıkar. Birbirinizi kırarsınız. Ben dedim ki çocuğumun yüzü şeyi bozulmasın. Saadeti bozulmasın.
Dirliği düzeni bozulmasın.
Adımız çıkmasın diye ses çıkartmadım. Aslında ben jandarmaya gidebilirdim. Gitmedim onun için. Onun saadeti için. Belki mutlu olur dedim ama biz biz bittik. Bir müddet sonra oğlumdan haber geldi. Oğlum Avrupa şeyini kazanmış. Avrupa sınavlarını kazanmış. Avusturya'ya okumaya gitti. Okulu bitirdi orada. Ondan sonra bana telefon etti. Baba bizim buraya gelin annemle. Biz de hayvanlarımızı sattık. Evimizi sattık. Gittik. Oğlumun yanına. Orada durdum. Elin bahçelerinde bahçıvanlık yaptım. Yerleri süpürdüm. Ama yaş geldi altmış beşe, artık dayanacak gücüm kalmadı. Oğlum ben ölürsem de memleketimde öleyim dedim. Beni gönder. Oğlum bize ev aldı İstanbul'dan. Geldik İstanbul'dan ev, İstanbul'a. İstanbul'da yaşamaya başladık. Bugün siz bana böyle bir haber verince nasıl oldu? Nasıl bir sevindim, nasıl sevindim, nasıl sevindim. Gidelim be kızım, gidelim be.
Gidelim değil mi artık? <laughs> Tamam.
Gidelim yavrum be.
Tamam. Hadi gidelim amcacığım.
Hadi gidelim be. Hadi gidelim.
Baba. Kızım. Kızım. Kızım benim. Canım kızım benim. Yavrum benim. Bir tane kızım benim.